Yeniden merhabalar, hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, güzel vakitler diliyorum. Bugün sizlerle bir baklava tarifi daha paylaşmak istiyorum. Baklavamız çok kolay bir yöntemle açılacak ve kırk katlı olacak. yirmi katını birden açacağız arkadaşlar. Ama o kadar ince, o kadar çıtır olacak ki tek tek açılmış inceliğinde olacak. Hemen yapım aşamalarına başlıyorum. Yoğurma kabıma iki adet yumurtayı alıyorum. Üzerine bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, üzüm veya elma sirkesi hiç fark etmez. Bunun üzerine de bir paket kabartma tozu ve bunların üzerine de yeteri kadar unu arkadaşlar. Unumuzu ilave edeceğiz. Ben burada altı su bardağı un ayarladım. altı su bardağın büyük bir kısmını yoğurma kabıma alıyorum. Gerekirse tekrar ilave edeceğim. Ve en son ne kadar un kullandığımı sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir spatula ile karıştıralım. Daha sonra iyice özleşene kadar elimle yoğuracağım. Hamurum çok kısa bir sürede yoğruldu. Hemen istediğim kıvama geldi. Şöyle yumuşacık, kolaylıkla şekil alabilen bir kıvamda. Hamurumu tezgahıma alarak kırk eşit bezeye bölüyorum. Tam olarak beş su bardağı un kullandım arkadaşlar ama siz yine de kontrollü bir şekilde ilave edin. Un ölçüsü yumurtanızın büyüklüğüne göre değişiklik gösterebilir. Şimdi hamurumu kırk eşit bezeye bölerek yuvarlayacağım. kırk eşit bezeye böldükten sonra yuvarlayarak tezgahıma diziyorum. Bütün hamurumu kırk eşit bezeye bölerek yuvarladım. Bezelerimin büyüklüğü tam olarak ceviz büyüklüğünde arkadaşlar. Şöyle bir kasenin içerisine bolca nişasta alarak bütün bezelerimi nişastanın içerisine atıyorum. Bu aşamada bol nişasta kullanacağız. İyice bu nişastayı buladıktan sonra şimdi tek tek tatlı tabağı büyüklüğünde açmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu kadar yeterli. kırk bezeyi bu şekilde açarak tabaklarıma yerleştirdim. Şimdi bir tanesini kenara alarak ilk yirmi bezemi açmaya başlıyorum. Tezgahımı bolca nişastayla kaplayarak yirmi adet bezemi açmaya başlıyorum.
Açmış olduğum yufkamın üzerine kullanacağım tepsiye yerleştirerek tepsi boyutunda yufkamı kesiyorum. Tepsinin tam dibinden değil de yaklaşık bir santim ya da bir buçuk santim daha büyük kesin. Çünkü baklava piştikten sonra çekebiliyor. Hafif büyük kesin ki tepsi boyutuna gelsin. Şöyle kesmiş olduğum yufkayı yerden kaldırıyorum. Ve fırın tepsisine yerleştiriyorum. Kenardan artan parçaları da yufkamın üzerine yerleştiriyorum. Bunlar da ekstra kat olacak. kırk kat diyoruz ama bu parçalar sayesinde daha da katları artacak. Arta kalan parçaları da üzerine serdikten sonra üzerine şöyle iri çekilmiş cevizden bolca serpiştiriyorum. İlk katımızı tamamladık. Bu şekilde kenara alıyorum ve ikinci katımı da aynı yöntemle açmaya devam ediyorum. Tezgahımın üzerini bolca nişasta ile kaplayarak açmaya devam ediyorum. Diğer açma işleminde yaptığımız gibi merdane ile şöyle üzerini çaprazlamasını bastıralım. Hafif açılsın. Daha sonra dilediğiniz şekilde açmaya başlarız. İkinci yufkamızı da açtıktan sonra üzerine tekrar tepsi yerleştirerek tepsi ölçülerinde keselim. Az önce de dediğim gibi biraz arttırarak kesiyorum. Kenardan arttırmış olduğumuz parçaları cevizin üzerine yerleştirelim. Yufkamı yerden kaldırıyorum ve tepsime yerleştiriyorum.
Baklavamızın yapımını tamamladık. Şimdi dilediğiniz şekilde keserek şekil verebilirsiniz. Baklavamın tüm yapım aşamalarını tamamladım. Çok kolay bir şekilde hazırladık, yoğurduk ve açtık. Böyle dakikalar içinde bir tepsi baklavayı hazırladık. Ee, bu tarifimize kesinlikle bekleme işlemi olmadığı için zamandan tasarruf ediyoruz ve şipşak hazırlayabiliyoruz. Biliyorsunuz benim daha önce dört bezeli baklava tarifimi bilmeyen yoktur. Hatta iki bezeli, tek bezeli olarak da tarif verdiğim oldu. O da çok kolay ama bu benim daha kolayıma geldi. Şipşak hazırlandı. Bana göre daha hızlı hazırlandı gerçekten. Neden diye soracak olursanız bu tarifte bekleme süresi yok arkadaşlar. Yani hamurunu yoğurduktan sonra bir dinlendirmiyoruz. Açtıktan sonra dinlendirmiyoruz. Çok kolay bir şekilde hamurunu yoğurur yoğurmaz direkt açma işlemine geçiyoruz. O Bu arada ne hamurunda ne de üzerinde katı yağ kesinlikle kullanmıyoruz. Bu tarifte sadece sıvı yağ kullanacağız arkadaşlar. Ben görümcemden aldığım tarifin birebir aynısını uyguladım. Kendisi bu işte gerçekten ustadır. Hatta geçen yaz çocuklarımın sünnet kınasında tepsilerce böyle on on beş tane belki daha fazla e, baklava açtı bu yöntemle. E, hala dillere destandır baklavası. Hala anlatanlar vardır. E, gerçekten çok beğenildi ve, ve yarım saat, bir saat içerisinde e, tepsi tepsi baklavalar açtık. İnşallah sizler de evlerinizde dener beğenirsiniz. Şimdi üzerine alacağımız sıvı yağını döküyoruz. Ben üç buçuk su bardağı sıvı yağ ölçüsü yaptım ama gerekirse bir yarım su bardağı daha ilave edebilirim. Çünkü e, bol sıvı yağ istiyor bu. Özelliği sıvı yağlı arkadaşlar ve bol olması. Yarım su bardağı daha sıvı yağımı ilave ediyorum. Baklavamın üzerine tam olarak dört su bardağı sıvı yağ ilave ettim arkadaşlar. Bu ölçü birçoğunuza fazla gelebilir. Ama e, hamurunda katı yağ kullanmadık. Üzerinde de katı yağ kullanmadık. E, bu ölçü gayet uygun arkadaşlar. Şimdi fırınımı önceden iki yüz dereceye ayarlamıştım. iki yüz derecelik fırında öncelikle pişireceğim. Her bir katı kabar kabar kabaracak e, ve yağ her bir katına ulaştıktan sonra fırınıma yüz yetmiş dereceye indirerek ağır ateşte içi dışı güzelce kızarana kadar pişirmeye devam edeceğim. Şerbetimizi hazırlamaya geçelim. Tatlı ve şerbeti ılık olacak şekilde kullanacağız. Bunun için bir litre suyu tencereme alıyorum.
Üzerine de bir kilo toz şeker ilave ediyorum. Şerbeti kaynama geldikten sonra üzerine şöyle çeyrek limonu tamamını sıkarak kabuğuyla beraber içine atıyorum ve bu şekilde yirmi dakika kaynatmayı bırakıyorum. Şerbetin kaynama süresi tamamlandı. Tam yirmi dakikadır orta ateşte kaynatıyorum. Şöyle kepçeyi daldırdığınız zaman kıvamının hafif katılaştığını anlıyorsunuz. Şimdi altını kapatarak şerbetimi ılımaya bırakıyorum. Tatlımı fırından çıkardım. Çok güzel kabarmış. Nasıl güzel kat kat olmuş. Şimdi e, şerbetleyeceğim. Hem tatlım hem de şerbetim ılık bir şekilde ikisini buluşturuyorum. Şerbetin tamamını döktükten sonra üzerini bir tepsiyle kapatarak şerbetini tamamen çekene kadar dinlendireceğim. Tatlım şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Ben bir gece dinlendirdim ama dört beş saat içerisinde de şerbetini gayet güzel çekiyor. Şimdi üzerine antep fıstığıyla süsleyerek size çıtırlığını, iç dokusunu ve güzelliğini göstermek istiyorum. Çok güzel ve kolay bir şekilde baklavamızı tamamladık. İnanın güzel olmaması için hiçbir sebep yok. Hiçbir risk yok arkadaşlar. Bence mutfağa girip çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz bu baklavayı. Hiç endişe etmenize gerek yok. Bu bayram baklavalar sizden olsun. Baklavamızı çatalla test edelim. Bakın her bir katı neredeyse tek tek sayılır derecede açılmış. Hem çok pratik hem de sonucu mükemmel olan bir tarif. Umarım sizler de evlerinizde dener memnun kalırsınız. Bugünlük benden bu kadar. Bir tarifin daha sonuna geldik. İnşallah yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Bu arada videomu ve tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.